Bazı çevreler, özellikle Sufi çevrelerden bu ayeti delil tutarlar. Mevludun gerekli olduğunu. Bak mevlid okuyorlar, Türkçesi Süleyman Çelebi. Kürtçe var, Türkçe var, Arapça var. Herkes kendine göre mevlid yazmış. Mevlidin aslı Fatımi Şialara dayanır. Onlar yapmış. Sonra da alem-i İslam'a yayılmış. İşte mevludun caiz olan İmam Suyuti de içindedir. Nice ulema bu ayeti delil getirirler. Fakat mevlud bid'adır, okuyan bid'atçıdır, ila cehenneme zümera diyen de genel bazı selefi çevrelerdir. Mevlud bid'i hasene midir, bid'i seyyiye midir diye iki gruba ayrıldı. Şialar, Sofiler ve bazı ulema ehli sünnetten caizdir bu ayeti delil getiriyorlar. فَبِذَٰلِكَ فَلْيَفْرَحُوا ayeti. Fakat bazı çevrelerde özellikle selefi geçinenler, mevlud okuyanlar bid'a ehlidir. Kullu bid'a dalale ve kullu dalaletin finnar hadisi okuyorlar. Ben bunu da İbn-i Teymiye rahmetullahi aleyh Mecmu'l Fetavasını, İktida Sırat-ı Müstakimini de bakmıştım. İbn-i Teymiye ne cumhur ulema gibi okuyun rahat rahat böyle de demiyor. Ne de bu şu andaki selefiler mutlaka mevludu okuyanı cehenneme gönderme. İbn-i Teymiye vasatı söyler. Ne diyor? Bu birisi niyeti İslam ise aynen böyle söyler. Mevludu okuturan her cümerce sebep olmazsa, erkek kadın karışıklığı ihtilat olmazsa, mevlüdü okuyor ki tebliğ eylesin, Allah Resulü insanlara tarif eylesin, niyeti de İslam'a hizmet ve tebliğ ise, İbn-i Teymiye orada müstahap diyor, caizdir, hatta güzeldir diyor. Demek İbn-i Teymiye mutlaka iki taraf gibi de düşünmedi. Vallahi bizim mevlütler şu anda niçin okunur biliyorsunuz? Kur'an'ın yerine geçmesi içindir. Kur'an okunmuyor, Kur'an anlatılmıyor, Kur'an'ın yerinde mevludu geçirdiler. Hatta şimdi bazı yerlerde Cenaze hazır olduktan, cenazeyi kaldırdıktan sonra mevlid okuyorlar. Hatta mevlid okumayı da gerekli görüyorlar. Senin evinde cenaze kalktı, sen hele de mevlid okuturmuyorsun, cimri. Bu da ayrı hakikaten çok pisliğe yol açar. Bir Müslüman mevludu Kur'an'ın yerine geçirirse ve anlamıyor. Süleyman Çelebi okuyan da anlamıyor. Ahmed-i Bati Kürtçesi okuyan da anlamıyor. 3-4 kelime söylerler, kalkarlar. Ve bunu da Kur'an'ın yerine geçmesi büyük bir felaket ve helakettir. Evet.